Cumhuriyeti İngilizler mi kurdu? Bu soru, ilk bakışta sıra dışı veya uçuk bir komplo teorisi gibi gelebilir. Ancak son yıllarda bu iddia, bazı çevrelerde saçma bir şekilde ciddi bir tez gibi sunuluyor. Özellikle sosyal medyada, tarihsel bağlamdan koparılmış bazı cümlelerle desteklenerek bir tür gerçek gibi servis ediliyor. Bu iddianın merkezinde ise şu düşünce var. Mustafa Kemal, aslında Osmanlı'yı yıkmak ve yerine Batı'nın çıkarlarına uygun bir sistem kurmak için görevlendirildi. Buna göre Cumhuriyet, milli bir mücadeleyle değil, İngiltere'nin desteğiyle kurulmuştu. Bu söylem ilk bakışta dikkat çekici olabilir. Ama mesele şu: tarih, böyle sloganlarla değil, belgelerle, arşivlerle, olaylar zinciriyle anlaşılır. Bu nedenle bugün meseleyi adım adım, soğukkanlılıkla ele alacağız. 19. yüzyıldan itibaren Osmanlı İmparatorluğu, büyük bir ekonomik ve siyasi çözülme içine girdi. Bu döneme hasta adam yaftası yapıştırıldı. İngiltere, Fransa, Almanya ve Rusya gibi büyük güçler, Osmanlı toprakları üzerinde nüfuz savaşı yürütüyordu. İngiltere bu dönemde Osmanlı üzerinde ciddi bir ekonomik baskı kurmuştu. Özellikle 1838 Balta Limanı Antlaşması ile Osmanlı'nın gümrük ve ticaret sistemine ağır darbeler vuruldu. Bu anlaşma, İngiltere'ye Osmanlı pazarında neredeyse sınırsız haklar tanıdı. Ancak bu nüfuz, Osmanlı'yı kontrol etmek içindi. Ona bağımsızlık kazandırmak için değil. İngiltere'nin çıkarı, Osmanlı'nın bir bütün halinde güçlü kalmasından değil, parçalanabilir ama denetim altında bir yapıya dönüşmesinden yanaydı. Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı Devleti'nin sonu resmen geldi. 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Mütarekesi ile Osmanlı ordusu terhis edildi. Limanlar, istasyonlar, iletişim hatları İtilaf devletlerinin kontrolüne geçti. Ancak esas darbe Sevr Antlaşması'yla geldi. 10 Ağustos 1920'de imzalanan Sevr, Türk milletinin yaşama hakkını yok sayıyordu. Anadolu, Ermenilere, Rumlara, Fransızlara, İtalyanlara ve İngilizlere paylaştırılmıştı. Bu antlaşmanın altında İngiltere'nin imzası vardı. Peki soralım. Eğer İngiltere, Türkiye'de kendi kontrolünde bir cumhuriyet kurmak isteseydi, neden böyle bir antlaşmaya öncülük etti? Neden Anadolu'yu bölmek ve Türkleri Orta Anadolu'ya hapsetmek istedi? İşte bu çelişki, Cumhuriyet İngiliz projesidir iddiasını daha ilk adımda çürütür. 1919'da Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilmesi, bazı komplo teorilerine göre İngilizlerin bilgisi dahilindeydi. Evet, İngiltere Anadolu'daki karışıklıktan rahatsızdı. İngiliz belgelerinde, Karadeniz'deki Rum-Türk çatışmalarına dair endişeler vardır. Ancak Mustafa Kemal'in 9. Ordu müfettişi olarak görevlendirilmesi, onu bir bağımsızlık lideri yapmak için değil, bölgede asayişi sağlamak, yani silahlı halk direnişlerini bastırmak içindi. Mustafa Kemal ise bu görevi tersine çevirdi. Havza Genelgesi, Amasya Tamimi, Erzurum ve Sivas Kongreleri ile milli mücadelenin merkezine yerleşti. O artık padişahın temsilcisi değil, milletin iradesinin sözcüsüydü. Ve bu durum, İngilizlerin hoşuna gitmedi. 1920'de İstanbul işgal edildiğinde Mustafa Kemal'in hakkında tutuklama emri çıkarıldı. İngilizler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'yi tanımadılar. Onunla muhatap olmadılar. Onlar için tek meşru güç, İstanbul'daki padişah ve saray hükümetiydi. Bu da bir kez daha gösteriyor ki, İngilizler Mustafa Kemal'i desteklememiştir. Tam aksine, onun yükselişinden rahatsız olmuşlardır. 28 Ocak 1920'de Meclisi Mebusan, Misak-ı Milli ilan etti. Bu, Türk milletinin bağımsızlık manifestosuydu. İngilizler bu bildiriyi tehdit olarak algıladı. 16 Mart 1920'de İstanbul resmen işgal edildi. Milletvekilleri sürgüne gönderildi. Meclis dağıtıldı. Bunun üzerine Mustafa Kemal 23 Nisan 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Bu meclis, halkın temsilcilerinden oluşuyordu. Seçimle gelmişlerdi. Hiçbir padişah fermanı, Şeyhülislam fetvası yoktu arkalarında. Sadece milletin iradesi vardı. İngiltere ve diğer itilaf devletleri ise bu meclisi asla tanımadı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'yi ayrılıkçı ve isyancı bir yapı olarak nitelediler. Onlar için meşruiyet hala saltanattaydı. Yani, Cumhuriyet'in temel taşı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu, İngilizlerin değil, onlara rağmen Türk milletinin eseriydi. Türk milletinin bağımsızlık savaşı sadece diplomatik bir süreç değil, aynı zamanda kanla yazılan bir destandı. 1921 Sakarya Meydan Muharebesi, Anadolu'nun kalbinde verilmişti. Mustafa Kemal'in meşhur emri, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Bu savaşın felsefesini anlatır. 1922'de Büyük Taarruz ile Yunan işgali sona erdi. Türk ordusu 9 Eylül'de İzmir'e girdi. Bu zafer, sadece Yunan ordusunu değil, arkasındaki emperyalist planları da tarihe gömdü. İngiliz donanması, Çanakkale Boğazı'ndan geçmeye hazır bekliyordu. Ancak Türk ordusunun kararlılığı ve halkın direnci karşısında geri adım attılar. Eğer İngiltere bu sürecin arkasında olsaydı, bu aşamada Türk zaferine yol açmak yerine müdahale ederdi. 24 Temmuz 1923'te imzalanan Lozan Antlaşması, Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası meşruiyetini kazandığı metindir. Sevr tarihin çöplüğüne atılmış, yeni bir devletin sınırları ve statüsü tanınmıştır. Lozan'da İngiltere, Türkiye ile aynı masadaydı ama karşı cephedeydi. Başta Musul olmak üzere birçok konuda anlaşmazlıklar çıktı. Boğazlar, azınlık hakları, kapitülasyonlar gibi meselelerde İngilizler büyük baskı kurdu. Ancak İsmet Paşa ve heyeti kararlıydı. İngilizler ile boy ölçüşen bir diplomasi sergilendi. Eğer Cumhuriyet bir İngiliz projesi olsaydı, Lozan masasında bu kadar sert çekişmeler yaşanmazdı. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edildi.
Bu, sadece bir yönetim biçimi değişikliği değil, halk egemenliğine dayalı yeni bir devlet felsefesinin ilanıydı. Padişahlık kaldırıldı, hilafet ılga edildi, hukuk laikleştirildi, kadınlara haklar tanındı, eğitim birleştirildi. Bu devrimler, İngiltere'nin veya başka bir yabancı gücün talimatıyla yapılmadı. Tam tersine, bu adımlar Türkiye'nin bağımsızlığını perçinlemek için atıldı. İngiltere, bu laikleşme sürecinden rahatsız oldu. Çünkü halifelik, İslam coğrafyasında bir etki aracıydı. Türkiye'nin bu etkiden çıkması, İngiliz çıkarlarına aykırıydı. Bu noktada, bazı çevrelerin öne sürdüğü belgeleri ve iddiaları da ele almak gerek. Özellikle Kadir Mısıroğlu ve takipçileri, İngiliz arşivlerinden alınmış bazı raporları, sanki İngilizler Atatürk'ü görevlendirmiş gibi yorumlamaktadır. Ancak bu belgeler, istihbarat raporlarıdır. İçeriğinde varsayımlar, analizler ve spekülasyonlar yer alır. Bu raporlar, tarih yazımı için ancak birer parça olabilir, bütünün kendisi değil. Üstelik Atatürk'ün hayatı, savaşları, sürgün tehditleri, hakkında verilen idam fetvaları, İngilizlere karşı yürüttüğü diplomatik mücadele, tüm bu süreç, onun İngilizlerle işbirliği değil, mücadele içinde olduğunu açıkça gösterir. Tarih, gerçeklere ve belgelere dayanır. Türkiye Cumhuriyeti, bir işgalden, bir parçalanma planından, bir emperyalist müdahaleden çıkmış bir milletin, yani Türk milletinin eseridir. İngiltere'nin desteklediği değil, onun planlarını bozan bir devrimdir Cumhuriyet. Mustafa Kemal Atatürk, bir dış gücün piyonu değil, Anadolu halkının önderidir. Cumhuriyet ise onun liderliğinde halkın alın teriyle, kanıyla, emeğiyle kurulmuştur. Gerisi ya cehalettir ya da kasıtlı saptırma. Cumhuriyet bizimdir. Bu milletindir. Ve bu gerçeği değiştirmeye kimsenin gücü yetmez.